Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle mevsimlik, ister yelek yapın, ister şal yapın. Gerçekten harika bir model. Benim çok hoşuma gitti. Çok modern duran bir model arkadaşlar. Şöyle bu modelimizi, şöyle bir aparat var, boru. Yani oklava modeli aslında arkadaşlar. Oklava da yapılıyor ama ben e, elimde böyle bir boru vardı. Bayrak borusuydu bu da. Bunu kullandım ve daha kaygan, daha güzel oluyor. Sizin yoksa oklavayla da rahatlıkla yapabilirsiniz modelimizi. Modelimizin ipi arkadaşlar Angora Gold. Böyle sade renk tercih ettim. Tığım da arkadaşlar iki numara normal tığ. Sürekli kullandığım, elimin alışmış olduğu tığ benim arkadaşlar. Evet, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yeleğimizin, yani yelek, ben yelek başladığım için yelek diyorum arkadaşlar. Yani modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle bir kenara kaldırayım. İlk başta arkadaşlar istediğimiz kadar, yani yapacağımız e, işleme göre, hani ister yelek yapın ister şal yapın, ona göre zincir çekeceğiz arkadaşlar. Siz kaç tane istiyorsanız. Evet, çok sıkı sıkı bir zincir olmasın arkadaşlar. Şöyle hemen bir sabitleme zincirimi çekiyorum. Modelimiz arkadaşlar onarlı onarlı. Bu şekilde onarlı onarlı olacak şekilde olacak. Hani iki fazla üç fazla çekeyim değil arkadaşlar. on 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 diye gidiyor modelimiz. Ona göre kaç paket yapmak istiyorsanız ona göre zincir çekin arkadaşlar. Evet, şöyle hemen zincirlerimi çekip hazırlayacağım ben arkadaşlar. Sizler de çekin, ben de çekeyim. Daha sonra görüşelim. Evet, şimdi zincirlerimi çektim, bu şekilde hazırladım. Şöyle üzerine bir doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine battım ve ikilikte trabzan yaptım. Tekrar mil başı doladım. Sıradaki hemen zincirime girdim. İkilikte trabzan yaptım. Tekrar doladım. Sıradaki zincirimin içerisine ikili trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi bu şekilde hani kaç tane yapacaksanız, hani ister etol şal, isterseniz yelek, hani ne kadar istiyorsanız o kadar trabzan yapalım ama onarlı onarlı olsun arkadaşlar. on tanesini on tanesini Dolayacağımız için hani beşer beşer doluyoruz. Zaten ilerleyen kısmında daha iyi anlarsınız. Yani on tane on tane paketler şeklinde olacak modelimiz. Evet, bu şekilde ikili trabzan yapalım. Daha sonra isterseniz bu siz yapar, hani ne yapacaksanız alta iki tane, üç sıra, yani ne kadar isterseniz trabzan yapabilirsiniz. Hani lastik görüntüsü de verebilirsiniz trabzandan. O şekilde ben şimdi size model göstereceğim için tek trabzan yapacağım. Modelime geçeceğim. Sizler yapacağınız sayıya göre yaparsınız. Ben biraz yapayım geleyim arkadaşlar. Evet, ben kırk adet bu şekilde trabzanımı yaptım arkadaşlar. Hemen bir adet zincir çektim. Geriye döndüm. Bu dibindeki ilk yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi bu şekilde uzatıyorum ve bu sırada borumuza takacağım çektiğim ilmekleri bu şekilde her trabzanımızdaki ilmeğimizi uzatıp borumuza takacağım arkadaşlar. Biraz video çekmesi zor. Hele boru olunca daha zor arkadaşlar. Şimdi birinciyi taktım. Şimdi ikinci yuvadan giriş yaptım. Bir adet zincir çektim. Uzatıp taktım. Hemen yanındaki yuvaya girdim. Bu şekilde uzattım. Taktım. Hemen bir yanındaki yuvaya girdim. Uzattım. Taktım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün trabzanlarımızı atlamadan bu şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar ve çabuk ilerliyor. Hemen iki günde bir yelek yapabilirsiniz. O kadar basit. Zevkli örmesi var. Hem de çok güzel duruyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi hemen sıradaki yuvaya girdim. Uzatıp takıyorum. Zaten belli arkadaşlar, gördüğünüz gibi yuvalar. İçerisine girdim. Bir zincir çekip uzattım.
Bu şekilde bütün trabzanlarımızı sırayla ara vermeden hepsini takalım arkadaşlar. Bir üst sırada görüşürüz. Evet, bu şekilde bütün trabzanlarımın üzerine birer tane bataraktan hepsini dizdim arkadaşlar. Şimdi aynı dibinden hemen bir tane bayağı büyükçe bir örümcek çekiyorum arkadaşlar. Aynı borumuzun hizasında gelecek şekilde olsun. Yan tarafı kasmasın diye. Şimdi ördüğüm bu boruya geçirdiğim kısmı bu şekilde çekip çıkarttım. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bunu tuttum. Bu kenar gidecek zaten. Bu şekilde gidecek. İlk bir, ikinciyi aldım. Üçüncüyü aldım. Düzgün bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Yamuk yumuk olmasın. Dördüncüyü aldım. Beşinciyi aldım. Bunu elimizin parmağımızın bu baş parmağımıza tuttuk. Hemen bir, iki, üç, dört ve beş tane daha aldık. Bunu bu şekilde kıvıraraktan aldığımız beş tanenin içinden geçirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tığımızı arasından çıkartıyorum ve en baştaki ilmeğimize giriş yaptım. Gördüğünüz gibi. Hemen yanındakine giriş yapıyorum. Arasına zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Direkt bu şekilde. Hemen üçüncüyü aldım. Bu şekilde dördüncüyü alıyorum. Sırayla arkadaşlar, yamuk yumuk olmasın. Evet, beş taneyi gördüğünüz gibi dizdim. Şimdi hemen araya boşluk vermeden diğer beş taneyi sırasıyla alıyoruz. Zaten düzgün gidiyor arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi karışma olmuyor. beş taneyi aldım. Yani ne oldu? on taneyi bu şekilde dizmiş olduk. Şimdi ara vermeden arkadaşlar, zincir falan çekmeden tekrardan bir, iki, üç, dört, beş taneyi aldım. Baş parmağımla tuttum. Diğer beş taneyi iki, üç, dört, beş taneyi aldım. Bu aldığımız, önceki aldığımız beş tanenin içerisinden bu şekilde geçirdik.
Çok basit arkadaşlar. Hemen sıradakine devam ediyoruz. Girdik. Hemen bir sonrakine giriş yaptık. Gördüğünüz gibi hemen bir sonrakine, hani sırayla sırayla bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Önce geçirdiğimiz beş tane işliyoruz. Daha sonra altta kalan beş tanemizi sırasıyla, sırayı bozmadan arkadaşlar işliyoruz. Dördüncüyü alıyorum. Zaten sırası gelen belli. Beşinciyi işledim. Gördüğünüz gibi ikinciyi yaptım. Hemen üçüncü beşlimi alacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane aldım. Baş parmağımla tuttum. iki, üç, dört ve beş tane tekrardan aldım. Bu beş taneyi şöyle arkadaşlar arasından iki parmağımızı koyuyoruz. Arasından hop geçirdik. Gördüğünüz gibi çok basit. Şimdi çıkarttım tığımdan ilk ilmeğimi. Hiç ara vermiyoruz arkadaşlar. Zincir falan yok arada. Direkt her ilmeğimizi bu şekilde sık iğne yapmış oluyoruz. Sırasıyla ama hani sıra karıştırmadan arkadaşlar. Sırasıyla yapmazsanız düzgün durmaz. Gördüğünüz gibi sık iğne yapıyoruz. İkinciyi aldım. Üçüncüyü aldım. Dördüncüyü aldım. Ve beşinciyi aldım. Bakın harika oldu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok güzel, çok şık duran bir model. Şimdi hemen beş tane alıyorum. Parmağımla tuttum. Diğer kalan beş tanemi tığıma geçirdim. Şöyle arkadaşlar arasına iki parmağınızı bu şekilde koyup da içerisinden geçirirseniz çok basit geçiyor. Ve şimdi sırayla bunlara sık iğne yapacağım. Evet, yapalım gelelim. Sizler de yapın. Evet, yaptım arkadaşlar. Şimdi bir adet zincirimi çektim. Geriye dönüyorum ve az önceki gibi dibine, bu dibindeki yuvaya giriş yaptım. Şimdi arkadaşlar ipimi uzatıyorum. Tekrardan sırasıyla Borumuza dizeceğiz arkadaşlar. Ben boru daha çabuk kayıyor diye boru kullandım. Oklavanız varsa oklava da olur. Hani ne varsa bu şekilde kart, kredi kartı da olur arkadaşlar. Hiç fark etmez. Siz hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi ilkini yaptım arkadaşlar. Hemen yanındaki yuvamıza zincir çektim, uzattım, borumuza taktım. Evet arkadaşlar, şöyle ayarlayalım. Yuvalar zaten belli arkadaşlar. Hemen sırası gelen yuvaya battım. Bir zincir çekip taktım. Gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Bir gecede bir arka yelek örebilirsiniz. İki ön örebilirsiniz. Gerçekten çok basit bir yelek modeli. Çok da şık duruyor. Önümüz bahar arkadaşlar. Allah kısmet edip de ömrümüz sağ ederse bahar ayında giymelik, kendinize mevsimlik şık bir yelek yapabilirsiniz. Veya şık bir etol şal yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel duran bir model. Evet arkadaşlar, bu şekilde aynı bütün yaptığımız sık iğnelerimizin içerisine teker teker atlamadan bu şekilde dizeceğiz. Gördüğünüz gibi. Ben dizip geleyim. Sizler de dizin arkadaşlar. Evet, bu şekilde tekrardan oklavama dizdim arkadaşlar. Şimdi tekrardan bu kenardan bir örümcek çekiyorum. Uzunca bir. Hatta bu örümceğimizin içerisinden çekelim. Kenarda düzgün dursun arkadaşlar. Şöyle uzunca bir örümcek çekelim. Hemen şöyle kenardan yaptım. Ve oklavama dizdiğim iplerimi hep oklavamdan çıkarttım. Evet arkadaşlar, görüntümüz bu şekilde. Şimdi tekrardan kenardan başlayaraktan dizeceğiz arkadaşlar. İkinciyi aldım. Üçüncü, dördüncü, beşinciyi aldım. Parmağımla tuttum, baş parmağımla. Üç, dört ve beş. Evet, beş taneyi aldım. Şöyle iki parmağımı arasına koydum arkadaşlar. Hepsini birlikte bu beş tanenin içerisinden geçirdim. Ve tığımdan geçirdiğim kısmı çıkarttım. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi teker teker zincir falan çekmeden araya bunları Sık iğne yapar gibi bu şekilde hepsini dizeceğiz arkadaşlar. Tek tek sırası geleni alıyorsunuz. Sırası geleni alıyorsunuz. Bu şekilde düzgün bir şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi öbür beşliğe geçtim sıra. Gene ara vermeden arkadaşlar, hiç zincir falan çekmeden sırayla hepsini toparlıyoruz. Sık iğne yapar gibi hepsini tek tek alıyoruz. Burayı tekrardan gösteriyorum ki arkadaşlar şaşıran olmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi hemen yanına devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş taneyi aldım. Tuttum elimle. üç, dört ve beş taneyi aldım. Bu şekilde hepsini öbür beşlinin içerisinden geçirdim. Ve tığımdan geçirdiğim kısmı çıkarttım. Şimdi ilk geçirdiğim kısımla başladım. Birinciyi işledim. İkinciyi işledim. Üçüncüyü işledim. Dördüncüyü. Şöyle sırayı takip edin arkadaşlar. Karışırsa bile şöyle ayırın. Dördüncüyü işledim ve beşinciyi işledim. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi hemen öbür beşliğe geçiyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Aynı altta yaptığımızı üstte uygulayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok basit ilerleyen çok güzel bir model. Şöyle de göstermek istiyorum. Her renge de güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde siz de istediğinizi yapabilirsiniz. İster etol şal, ister yelek, mevsimlik yelek, gelin yeleği çok güzel olur arkadaşlar. Bugün de sizlere bu modelimin yapılışını anlatmaya çalıştım. İnşallah da başarılı olmuşumdur. Beni buraya kadar sabırla dinleyip izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız çok çok sevinirim. Evet, videom bugünlük bu kadar. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.